Haydi gidelim gel. Hadi gel. Hadi gel. Hani gel. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Hayvancılıkla uğraşıyorum. Büyük başla. E, mesleğim hayvancılık. Hayvan kesiyorum kurbanlarda. Bu işle uğraşıyorum. Çiftçiyiz. Bu kazı arkadaşımdan aldım. Kesmek amaçlı aldım. Getirdim. Bir hafta dursun dedim. Bakalım dedik. Arkamızdan ayrılmadı. Her zaman yanımda. Her gün sabah akşam. Bensiz duramıyor. Paşa verdim ismini. Onunla beraber tarlaya gidiyorum. Dereye, çaya gidiyoruz. Yüzüyoruz. Onunla beraber vakit geçiriyoruz. Hayvanlara bakıyoruz. Yanımdan ayrılmıyor. Traktörle gidiyorum, motorla gidiyorum. Arkamdan uçuyor. Bu şekilde bununla vakit geçiriyoruz. Kahveye gidiyorum. Yanıma geliyor. Beraber çay içiyoruz. Onunla beraber vakit geçiriyoruz. Ben buna kesmek amaçlı aldım. Ve kesemeyeceğim. Ee, yani elim varmaz kesmeye. Kıyamam buna. Bunu gördüm mü içim gidiyor. Paşa'yla gezerken herkes video çekiyor. Şaşırıyorlar. Sat Mahallesi'nin sevilen kazı oldu. Herkes onu merakla bakıyor. Kahvenin önünde uçuyoruz, geziyoruz. Arabayla geçenler şaşırıyor. Hani yoruldun mu sen? Gezdin geldin diye. Yoruldun mu? Hani? Hani? Ha, gidelim mi? Ha? Gidelim mi? Ha? Gidelim mi? Hani? Ne? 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 Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Gel. Gel ben gidiyorum. Gel hadi. Gel ben gidiyorum, gel hadi.